Sevgili kardeşlerim, hayatın içinden bir hikayeyle huzurlarınızdayım. <clears throat> Takvimler iki bin sekiz yılının Kasım ayını gösteriyor. Güneşli ama serin bir gün cereyan eden bir hadiseyle başlıyor hikayemiz. Hikayemize geçmeden önce sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın can kardeşlerim. Karşıyaka Lisesi'nin hemen arkasındaki sokakta dördüncü katta oturuyorduk. Okulun bahçesi yukarıdan sanki bizim bahçemiz gibi görünüyordu. O gün Manisa'ya gideceğim için bir yandan yemek hazırlıyor, bir yandan ortalığı topluyordum. Saat dokuz buçuk civarlarında tanımadığım bir numaradan anne okula gel diye bir mesaj geldi. O zamanlar öğrenciler okula telefon götürmediği için aklıma kızım geldi. Herhalde acil bir şey var ki kızım öğretmeninin veya bir arkadaşının telefonuyla bana mesaj gönderdi diye düşündüm. Okul hemen evin önünde olduğu için hem kızımı görür hem de okul aile birliğine ödenecek katkı payını veririm diye düşündüm. Okula gittim. Bekçi teneffüse daha yirmi dakika var deyince okul aile birliği odasına gittim. Onlar da makbuz olmadığı için parayı almadılar. Tekrar okulun bahçesine çıktım. Güneş alan banklardan birine oturdum. Çevreyi izleyerek çocukların bahçeye çıkmasını beklemeye başladım. Oturduğum yerin on beş yirmi metre ilerisinde otuz beş kırk yaşlarında bir kadın, yanında küçük bir kız çocuğu vardı. Birkaç dakika sonra yanıma gelip karşımdaki banka oturdular. Küçük kız ayağa kalktı. Annesinin elini çekiştiriyor. Hadi anne, karnım acıktı. Hadi bana hani gevrek alacaktın, niye almadın diye ağlamaklı annesine sitem ediyordu. O an kantinin önünden geldiklerini anladım. Annesi alçak bir ses tonuyla tamam kızım, abin teneffüse çıksın, gevrek alacağım. İkiniz bölüşür yersiniz dedi. Küçük kız mızıldanmaya devam ediyordu. Zaten dolmuşa da binmedik. Yürüyerek geldik. Okulda gevrek alacağım dedin, almadın. Acıktım, yoruldum diyordu. Şahit olduğum bu durum beni fazlasıyla üzmüştü. Kadına nereden geldiklerini sordum. Bayraklı'dan Karşıyaka'ya kadar yürüyerek gelmişler.
Kadının oğlu aslında Bornova Anadolu Lisesi'ni kazanmış. O zaman anne hastanede olduğu için okula kayıt yaptıramamışlar. Kontenjan dolunca da geçici olarak Karşıyaka Anadolu Lisesi'ne yazdırmışlar. Yani tam bir dram. Baba inşaatlarda çalışıyormuş. Bir kazada ölmüş. İki çocuğuyla tek başına kirada kalan anne akciğer tedavisi görüyormuş. Muhtar ve komşuları kadının ev kirasını ellerinden geldiğince ihtiyaçlarını filan karşılamaya çalışıyorlarmış. Daha önceleri patik, yelek gibi şeyler örüyordum. Hastalanınca artık onları da öremez oldum diye anlatmaya devam etti. Oğlunu da yurda yerleştirmişler. Çocuk annesine telefonda ev yemeklerini özlediğini, okula gelip kendisine yurttan izin alıp eve götürmesini söylemiş. Annenin cebinde sadece beş lira var. Biraz sebze alıp oğluma akşam yemek hazırlayacağım diye sözlerini bitirdi. Sözün bittiği yerdeydim. Bir an düşündüm, maaş alıyordum ancak bu anne şu an muhtaç durumdaydı. Okul aile birliğine getirdiğim paranın üstüne biraz daha ekleyip o kadına verdim. Kadın mahcup oldu. Ben bunları size para verin diye anlatmadım ki dedi. Ben sorduğunuz için söyledim dedi. Öyle düşünme dedim. Bu sana ve çocuklarına hediyem dedim. Kadın teşekkür etti, dua etti, güzel sözler etti. Adını aldım, telefon numarasını aldım. O sırada zil çaldı. O oğlunu, ben kızımı görmek için ayrıldık. Birkaç dakika sonra kızımı arkadaşlarıyla gördüm. Yanına gittim. Kızım şaşkın. Anne dedi, hayırdır, okula niye geldin dedi. Ben hayretle anne okula gel diye mesaj göndermişsin. Onun için geldim dedim. Kızım kim bilir kimin annesine yazdığı mesajı <laughs> yanlışlıkla kim sana gönderdi dedi. Gerçekten çok şaşırmıştım. O yanlış mesaj bir garibanın hayatına dokunmama sebep olmuştu. Dört yıl irtibatımız devam etti onlarla. Manisa'ya taşındıktan bir yıl sonra irtibatımız kesildi. Şimdi düşününce belki de o anne o kadar dardaydı ki Cenab-ı Hak onun duasına icabet etti. Bana gelen yanlış mesaj, okul aile birliğinde makbuz olmayışı, o kadınla bahçede buluşup konuşmam, Bütün bunlar tesadüf müydü? Dünyada tesadüf gibi görünen hiçbir şey aslında tesadüf değildir. Ben şahsen tesadüflere hiç inanmam, biliyor musunuz? Sizce de öyle değil midir? Siz sahi tesadüfe inanır mısınız? Ya da tevafuk. Tevafuk daha güzel geliyor dilime. Hayatınızda tevafuklar oldu mu hiç? Sizin de bu konuyla, tesadüfle, tevafukla alakalı varsa böyle güzel bir hatıranız, yorumlara yazmayı unutmayın. Beraber okuruz. Ha bu arada aklıma geldi. O kadının yerinde, telefonuna mesaj gelen annenin yerinde siz olsaydınız, karşınızda akciğer hastası olduğunu, artık elbiseler, kıyafetler, patikler öremediğini, çaresizlikten oğlunu yurda yazdırdığını anlatan o kadının karşısında o bankta siz otursaydınız, sahi siz ne yapardınız? Siz ne derdiniz o kadına? Siz nasıl muamele ederdiniz? Siz bazen tesadüf dersiniz ama farkında bile olmazsınız. Allah-u Teala bir garip kulunun hizmetini gördürür size. Bir garip kulunun duasını sizin vesilenizle Allah-u Teala kabul eder. Ve sizi o güzel hayır işine vesile kılar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Can kardeşler.